Böyle gidiyoruz boş diye değil mi? Selamünaleyküm. Hayırlı günler.
Aleykümselam. Sağ olun, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba. İade ziyaret. Ee, kıymetli misafirlerimiz, ee, beldemize hoş geldiniz diyorum öncelikle. yirmi bir Mart Down sendromlular Farkındalık Günü'nde e, ziyaret ettiğimiz Özel Meleklerim Eğitim e, Kurumu'na e, ziyarette bulunduk. Kendileri de bugün için e, bize iade-i ziyarette bulundular. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz ziyaretlerinden dolayı. dolayı. E, bu ziyaret bizi ziyadesiyle memnun etti. E, bundan emin olabilirsiniz. E, bizim tabii bu tür özel insanlara karşı benim şahsi olarak bir e, sempatim var, bir hassasiyetim var. E, bu da işte benim kırk iki yaşında bir engelli kardeşim var. yüzde doksan dokuz engelli. Buradan mıdır artık bilmiyorum, hani yaratılıştan mıdır ama. Şimdi öncelikle e, sizi kutluyorum. E, bir ana, bir kadın yüreği e, bir yola çıkarıyor ve bugün burada e, bütün meleklere, sizin tabirinizle e, kardeşlerimize hizmet ediyorsunuz. İşte ana bu. Ana kim? kırk iki yaşındaki evladına kırk iki yıl boyunca öf demeden bakabilen kadın ana. Kadın kim? Bizlere hayat arkadaşlığı yapan, zor günümüzde, var günümüzde yanımızda olan, bize evlat veren kadın, eş. Kadın kim? Sana yoldaş olan, sana el ayak olan kız evlat demek. Biz kadına bu gözle bakıyoruz. Şimdi bugün e, sizin ziyaretinizi e, paylaştığımız zaman biz arkadaşlarla kurulum aşaması bitmek üzere yüzde seksen oranında e, tamamladığımız sınırlı sorumlu e, İncir Çekirdeği Kadın Kooperatifimiz e, üyeleri, resmi olmayan üyeleri dediler ki e, misafirlerimizi ağırlama işini biz yapmak istiyoruz. İşte kadın kim? Biz her yerde varız diyen e, İncir Çekirdeği'nin kıymetli üyeleri.
Bu vesileyle e, şunu tekrar ifade etmek istiyorum. Çok mutlu olduk. Bu mutlu anı yaşattığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. E, her zaman e, ziyaretlerinizi sık sık bekliyoruz. Sizi ağırlamaktan Selahattin Gökçe olarak, Kocaaliler Belediye Başkanı olarak, bu sadece sizle sınırlı değil, başka kurumlardan tabii bunlar için de geçerli. Her zaman onur duyacağımızı ifade ediyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Hı? Kası kıtası.
Siz. Daha sonra da kaç yaşındaydı? Cansu üç yaşlarında falanken e, anneciği vefat etti. Sağ olsun e, anası babası iyi bakar.
Kocaaliler Belediye Başkanımıza e, bizleri bu güzel günümüzde yalnız bırakmayarak farkındalık günümüzde e, ziyaret ettiler. E, biz de ziyareti iade yaparak e, kendilerinin bu güzel duygularımıza ortak olmasından dolayı teşekkür ediyorum. E, başkanımın da demiş olduğu gibi biz meleklerimiz için bir yola çıktık. Ben oğlumla yola çıktım. E, bin yedi yüz tane meleğimize temsilcilik ediyor. yüz yirmi iki tane öğrencimize de eğitim veriyoruz. Ee, başkanımla hemen hemen aynı kaderi yaşıyoruz. Duygularımız aynı. Ee, tabii ben bir anne gözüyle bu yola çıktım. Başkanım gibi değerli, e, bireylerin de bizleri desteklemesi bizleri her zaman mutlu kılmıştır. Kendilerine bu güzel, e, karşılamalarından, bizlere verdiği değerlerinden dolayı tekrar teşekkür ediyorum.
Kapıyı kapatalım ilk önce.
Bekleriz. Bizi memnun ettiniz. Sağ olun.
Görüşürüz. Ayağınıza sağlık.
İnşallah. Çok sağ olun.